Sen biraz gergin misin Jean-Luc?
Gergin değilim. Sabırsızım.
Sabırsızlanacak bir şey yok. Bu saatte İstanbul'da trafik olmaz. 6-7 dakikaya burada olur Cezayir. O kadar da beklenir cancağızım.
Ben bugünü çok bekledim. Artık bir dakikaya bile tahammülüm yok.
Ben sormayayım sormayayım diyorum ama meraktan kuduruyorum. Senin bu Cezayir Türk'le tam olarak alıp veremediğin nedir? Hayır, zaten sevilmeyecek bir adam. Ukala çünkü. Ama ukala diye de bir adamı öldürmek için sabırsızlanılmaz ki.
Nedeninin ne önemi var? Düşmanının düşmanı dostun değil midir?
Her zaman değil. Çıkarlarıma göre düşmanım da değişir. Söz veremem.
Benim sizden bir çıkarım yok. Siz işinize bakın, ben kendi işime bakayım.
Beraber iş yapıyoruz. Elinde kasaturayla nefes kadar yakınımda kimi oturttuğumu bilmek hakkım.
Jean-Luc Tonnerre. Bunu bilmen yeter.
Bak, bu gizeminle güzel kadınları etkiliyor olabilirsin. Ama ben gizem sevmem. Seni ülkeye sokan benim. Eğer benim nüfusum olmasaydı Türkiye sınırlarına girmen imkansızdı. Peşinde olmayan istihbarat yok gibi. Cezayir'i de avucunun içine ben getiriyorum. O yüzden senin hakkında her şeyi bilmem gerek. Ha, söylemem diyorsan, yani benim öğrenmem fazla vaktimi almaz. Senin bile unuttuğun hatıralarını dökerim önüne.
Ben hiçbir hatıramı unutmam. Tatavlalı. Hiçbirini. Bence sen beni fazla kurcalama. Öğreneceklerin seni ürkütebilir. Aklını karıştırabilir.
Bak şimdi daha da çok merak ettim. Tanıştığımıza memnun olacağıma eminim Monsieur Jean-Luc Tonnerre.
Remzi, kovanı bulmaya çalışın. Balistik rapor elimizi güçlendirir.
Olay yeri detaylı inceleme yapıyorum müdürüm.
Ha Remzi.
Buyur müdürüm.
5 kilometre alandaki bütün mobese görüntülerini istiyorum.
Anlaşıldı müdürüm.
Sinan, merhaba. Bir sıkıntı var mı diye merak ettim.
Sıkıntı yok da kafamı kurcalayan çok şey var Atakan. Cezayir Türk gibi bir adam nasıl oldu da arkadaşının cenazesini gelip almadı bizi aradı? Bu resmen Cezayir'e yapılmış bir hareket. Adamın kendi mezarının üzerinde en yakın arkadaşını öldürmüşler.
Oraları kurcalama. Prosedürü işleteceğim diye de Cezayir'i sorguya falan almaya kalkma.
Ben cenaze levazımatçısı mıyım Atakan? Cesedi ben aldıysam dosyayı da ben açarım. Eğer sorgulamam gereken biri varsa da alır sorgularım.
Dosya bize devroldu Sinan. Üst kurum yetkisiyle dosyayı senden alıyorum. Tebligat da yarın masana ulaşır. Sen emniyet istihbaratı raporunu ver. Ben prosedürü onlarla yürüteceğim. Gerisine de karışma. Desteğin için teşekkürler.
Polisler gidiyor.
Biraz bekleyelim. Cezayir cesedi aldırdı. Rahat durmayacaktır. Bizi gaflette yakalamak ister. Bir kere güvendim. Bir daha tedbir elden bırakmam.
Haklısınız. Cezayir karşı hamle yapmadan duramaz.
Boşuna beklemeyin, gelmeyecek.
O kadar emin olma.
Gelmeyecek çünkü benden korktu.
Benimle yüzleşmeye cesareti yok.
Hiç sanmıyorum. Bir planı vardır mutlaka. Cezayir böyle şeylerden korkacak bir adam değil. Onu tanıyorum.
Ama beni tanımıyorsun Bay Tatavlalı. O benim karşıma çıkmaya cesaret edemez. Ben gidiyorum. Siz boşuna beklemeye devam edin.
Dur cancağızım dur, nereye gidiyorsun?
Evime uyuyacağım.
Sana bir tane telefon ayarladım. Haberleşmemiz gerekiyor ya yani. Medeni insanlar gibi.
Ben telefon kullanmam. Gerektiğinde sizi bulurum.
Gerektiğinde ben de seni bulurum cancağızım.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.